M E B kazanım ve kavrama testi çözüyoruz bugün. Tekrar hatırlatıyorum size, bu testler Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi internet sitesinde mevcut. Oradan P D F olarak indirip yazıcıdan çıktı alabilirsiniz ve benimle aynı anda çözebilirsiniz. Buraya size yine küçük bir link bırakacağım. Bu linkten de konuların konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Size tavsiyem öncelikle konunun konu anlatımlarını izlemeniz, sonrasında kendinizi test etmek adına da bu testi çözmeniz. M E B kazanım testi on dördü çözüyor olacağız bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise zaman ölçme. Evet, ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, yedi saat kaç saniyedir? Nasıl yapacaktık? Öncelikle bir e, saatten saniyeye kadar gitmem lazım. O zaman bir saat kaç dakika bir yazalım. bir saat altmış dakikaydı. Peki bir dakika nasıldı? O da altmış saniyeydi değil mi? O zaman bunları yazdıktan sonra yedi saatten başlıyoruz. Önce yedi saati bakın. Önce dakikaya, sonra saniyeye adım adım gitmemiz gerekiyor. Saati önce dakikaya çevirelim. bir saat altmış dakika olduğuna göre yedi saati bulmak için altmış ile yediyi çarpmamız lazım. altı kere yedi kırk iki, dört yüz yirmi dakika. Tamam, dakika olarak bulduk. Şimdi dakikadan saniyeye gideceğiz. dört yüz yirmi dakika kaç saniye? E bir dakika altmış saniye olduğuna göre dört yüz yirmi dakikayı bulmak için altmış ile çarpmamız lazım. dört yüz yirmiyi altmış ile çarpıyoruz. Sıfırlar burada dursun, onu ellemiyoruz. kırk iki ile altıyı çarpalım. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere dört yirmi dört, bir daha yirmi beş. İki tane sıfırı sonradan ekledik. yirmi beş bin iki yüz saniye diyoruz. Yani seçeneklerden A seçeneği doğrudur. İkinci sorudayız. sekiz bin altı yüz kırk dakika kaç gündür diye sorulmuş. Şimdi birisi dakika, diğeri gün. Bakın dakikadan güne. Dakikadan güne hemen geçemem. Arada saat var değil mi? Saati de bularak geçmem lazım. O zaman şöyle düşünelim. Bir gün kaç saatti? yirmi dört saatti değil mi? Bir günün yirmi dört saat olduğunu biliyorum. Peki kaç dakika? Nasıl bulacağım? bir saat altmış dakika olduğuna göre yirmi dört saatin kaç dakika olduğunu bulmak için altmış ile çarpmam gerekiyor. yirmi dört ile altmışı çarpalım. Sıfırı dışarı yazdık. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. altı kere iki on iki, iki daha on dört. Sıfırı da ekledik. Demek ki bir gün bin dört yüz kırk dakikaymış. E sekiz bin altı yüz kırkın içinde kaç tane bin dört yüz kırk var? O zaman sekiz bin altı yüz kırkı bin dört yüz kırka bölersem içinde kaç tane bir gün olduğunu bulabilirim. Yani kaç tane gün olduğunu.
Peki kaç kere vardır? sıfır ile sıfır sadeleşir. altı kere desek dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere altı yirmi dört, iki daha yirmi altı, elde var iki. altı kere bir altı, iki daha sekiz. Bakın tam çıktı. Demek ki altı tane varmış. O zaman altı gün cevabıyla doğru cevap B seçeneği olacak. Üçüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bir ayı otuz gün olarak alınız diye de belirtmiş. Bazı aylar otuz bir gün çektiği için böyle sorularda kaç almamız gerektiğini bize belirtiyor. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. yedi dakika on yedi saniye dört yüz otuz yedi saniye midir acaba? Şimdi ona bakacağız. Önce dakikayı hesaplayalım. bir dakika altmış saniye olduğuna göre yedi dakikayı nasıl bulurum? altmış ile yediyi çarparım. altı kere yedi kırk iki, dört yüz yirmi saniyedir deriz. E bir de on yedi saniye fazlam vardı. Onu da ekleyelim. dört yüz yirmi, on yedi daha dört yüz otuz yedi saniye. Demek ki A seçeneği doğruymuş. Geldik B seçeneğine. üç saat otuz altı dakika iki yüz on altı dakika diyor. Hemen bakalım. Şimdi bir saat altmış dakika ise üç saati nasıl bulurum? üç çarpı altmış yaparım değil mi? yüz seksen dakikadır. Peki bir de fazladan burada otuz altı dakikam var. Hemen onu da ekleyelim. altı, sekiz, üç daha on bir, elde var bir, iki yüz on altı dakika. O zaman B seçeneği de bu durumda doğru. Ona da doğru dedik. Peki C'ye geldik. dört ay on beş gün yüz kırk beş gün diyor. Hemen hesaplayalım. Şimdi bir ay kaç gündü? Bakın burada belirtmiş otuz gün olarak alınız. O zaman dört ayı bulmak için dört çarpı otuz yüz yirmi gün yapacaktır. E burada bir de on beş günüm var ekstradan. Onu da eklersek yüz yirmi on beş daha yüz otuz beş gün olacak. Oysa bize ne demiş? yüz kırk beş demiş. O zaman C seçeneği yanlıştır. Yani burada C seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Dördüncü sorudayız. Selim'in evi ile market arası beş yüz kırk metredir. Dakikada altmış metre yürüyen Selim markete gitmek için on bir kırk ikide evden çıkmıştır. Markette beş dakika kalan Selim hemen eve döndüğünde saat kaçtır diyor. Yani eve döndüğünde saat kaç olmuştur? Peki şimdi önce şunu e, düşünelim. Burası ev olsun. Burası da market olsun. Şimdi evle marketin arası kaç dakika? Önce onu bulalım. Şimdi beş yüz kırk metre bakın mesafeyi vermiş ama bir dakikada altmış metre yürüyorsa beş yüz kırk metrede kaç dakika olacak? altmışa bölersem eğer bulurum değil mi? beş yüz kırk metrelik bir mesafem var ve bir dakikada altmış metre yürüyorum. O zaman altmışa bölersem burada kaç tane dakika olduğunu bulmuş oluruz. Sıfırlar sadeleşir. altı kere dokuz elli dört. Demek ki aslında evle marketin arası dokuz dakikaymış.
Şimdi o zaman saatimize bakalım. on bir kırk ikide evden çıktık. Evden çıktım. dokuz dakika geçti. Markete gittim. Markette beş dakika kaldım. Sonra tekrar geri geldim. Bir dokuz dakika daha geçti. Bunları topladığımda saat kaç olmuş bakalım şimdi. kırk iki. Buradan bakın toplama işlemi yapıyorum hepsini. kırk iki, dokuz daha elli bir, beş daha elli altı, dokuz daha altmış beş. Burası altmış beş yaptı. Burası on bir duruyor. Şimdi altmış beş bir saat altmış dakikaydı. Dolayısıyla altmış beş bakın altmıştan büyük. O zaman ne yapalım? Buradaki altmış dakikayı alıp bir saat olarak buraya aktaralım. Yani altmış beş dakikanın içinden altmış dakikayı alıyorum bir saati. on bire ekliyorum. Burası on iki oldu. altmış beşin içinden altmışı alınca burada da beş kaldı. O zaman saat on iki sıfır beş olmalı. D seçeneği doğrudur. Beşinci sorudayız. İki kardeş arasında iki yıl dört ay altı gün yaş farkı vardır. Kardeşlerden büyük olan on iki on iki bin on iki tarihinde doğduğuna göre küçük olanın doğum tarihini soruyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Büyük olanın yaşı iki bin, yani iki bin on ikide doğduğuna göre kardeşlerden büyük olan, küçük olan daha sonra doğmuş değil mi? iki bin on ikiden daha sonra doğmuş. Yani aradaki yaş farkını şuradaki tarihe eklememiz gerekiyor. Nasıl yazıyorduk? Hatırlayalım konu anlatımlarından. Önce yılı yazıyordum iki bin on iki. Sonra ayı yazıyorum on. Sonra da günü yazıyorum on iki. Şimdi büyük kardeşin doğum tarihini yazdık. Burası yıl, burası ay, burası da gündü. Şimdi buna ne eklememiz lazım? iki yıl dört ay altı gün ekleyeceğiz ki kardeşinin doğduğu günü bulalım. iki yıl dört ay altı gün eklememiz gerekiyor. Şimdi hemen toplayalım. on iki gün altı gün daha on sekiz gün oldu. on ay dört ay daha on dört ay oldu. Yılda iki bin on dört oldu. Şimdi buna baktığınız zaman on sekiz gün olabilir. Tamam. Ama on dört ay diye bir şey yok değil mi? on ikinci aydan sonra ne oluyor? on iki ay bir yıl olduğu için tekrar başa dönüyor. Yani bunun içerisinden on iki ayı buraya ne olarak geçirmem lazım? Yıl olarak atlamam gerekiyor. on iki ay bir yıl olduğu için iki bin on dört aslında iki bin on beşe geldi. on dördün içinden de on iki ay çıkınca burada iki ay kaldı. on sekiz günüm hala duruyor. Demek ki doğum tarihimiz büyük küçük kardeşin on sekiz iki iki bin on beş, on sekiz Şubat iki bin on beşte doğmuş. Seçeneklere bakarsak C seçeneği doğrudur.
Altıncı sorudayız. Altıncı soruya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Sağ üst köşeye bir link bırakıyorum. Beceri temelli sorular testinin linki yine zaman ölçme ile alakalı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizleri şimdiden L G S'ye hazırlayan ve tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. O teste de mutlaka göz atmanızı öneriyorum. Şimdi altıncı soruya bakalım. on beş altı iki bin on beş tarihinde Almanya'ya giden Burak on dokuz iki bin on beş tarihinde geri dönmüştür. Burak Almanya'da kaç gün geçirmiştir diye soruyor. Şimdi önce bu iki tarih arasındaki bir farkı bulalım. Sonra güne çeviririz. Şimdi o e, yıldan başlıyorum yazmaya. iki bin on beş, dokuz, on. Döndüğü tarihi yazdım. Gittiği tarihi de yazalım. Aradaki farkı alacağız ya. O yüzden döndüğü tarihi önce yazıyoruz. on beş. Evet, şimdi yazdık bunları. Ne yazdık? Şöyle bir hatırlayalım. Önce yılı yazdık. Sonra ay, sonra günü yazdık. Bu döndüğü tarih, bu da gittiği tarih. Arasındaki farka bakmamız gerekiyor. Şimdi çıkartma yapacağız. on günden on beş gün çıkarabilir miyim? Çıkaramam. O zaman ne yapacağım? Buradan bir ayı güne eklemem lazım. Hemen tekrar yazıyorum soruyu şimdi. iki bin on beş dursun. dokuz aydan bir ayı çıkardım. sekiz kaldı. bir ay otuz gün olduğu için buradaki otuzu ona ekledim. kırk oldu. Tamam. Bu tarihe de hiçbir şey yapmadık. O da aynen dursun. Şimdi çıkarmalarımızı yapalım bakalım. kırktan on beşi çıkartalım. yirmi beş. sekizden altı çıktı iki. Burası sıfır. Demek ki ne kadar kalmış Almanya'da? iki ay yirmi beş gün kalmış. Peki bizden ne istiyor? Gün olarak istiyor. O zaman bu iki ayı da güne çevirmemiz lazım. bir ay otuz gün. iki ay otuz çarpı iki altmış gün. Peki yirmi beşte burada fazlam vardı. altmış ile yirmi beşi de toplarsam eğer demek ki seksen beş gün geçirmiştir. Cevap B seçeneği. Yedinci sorudayız. Derslerin kırk dakika, teneffüslerin on dakika olduğu bir okulda dersler sekiz kırkta başlamaktadır. Her dersten sonra teneffüs olduğuna göre öğrenciler dördüncü dersten çıktığında saat kaçı gösterir? Şimdi dört derse gireceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört derse gireceğim. Tamam mı? Her bir ders kırk dakika. Yani birinci ders kırk dakika, iki, üç ve dördüncü ders hepsi kırk dakika. O zaman ben derslerde kaç dakika kalmış olacağım? Bir toplayalım bakalım bunları. dört tane kırk, yüz altmış dakika. Demek ki ben derslerde yüz altmış dakika geçirdim. Şimdi teneffüslere bakalım. Kaç teneffüs var bu aralarda? Şimdi birinci derse girdim, çıktım. Burada bir teneffüs var. İkinci derse gittim, çıktım, bir teneffüs daha.
Üçüncü derse girdim. Çıktım, bir teneffüs daha, bu kadar bakın. Dördüncü ders bitince saat kaç diyor. Bir daha teneffüs yok. O zaman kaç teneffüs hesaplamam lazım? üç tane. E bir teneffüs on dakika olduğuna göre üç teneffüs üç çarpı ondan otuz dakika. Dersler yüz altmış dakika sürdü. Teneffüslerim otuz dakika sürdü. Toplarsam hepsini yüz doksan dakika sonrayı bulmam lazım. Saat kaçtan itibaren bakın? sekiz kırk. Derse sekiz kırkta girdim. yüz doksan dakika sonra saat kaç? Onu bulmam gerekiyor. Şimdi sekiz kırk ile yüz doksanı toplayamayız. Çünkü biri saat ve dakika, diğeri sadece dakika. Bu şekilde olmaz. İkisini de aynı cinsi yapmamız lazım. O zaman yüz doksan dakika acaba kaç saat? Önce onu bir bulalım. yüz doksan dakikanın içinde kaç tane altmış var? Hemen yüz doksanı burada altmışa bölüyoruz. üç kere altı on sekiz değil mi? üç kere var. yüz seksen, on. Demek ki bakın üç saat on dakika. sekiz kırka üç saat on dakika eklersem saatin kaç olduğunu bulabilirim. Hemen ekleyelim. kırk ile onu toplarsam elli. sekiz ile üçü toplarsam on bir. Saat on bir elli olmalı. Doğru cevap C seçeneği. Sekizinci sorudayız. Saat dokuz ellide başlayan bir film saat on bir kırkta bitmiştir. Ara vermeden yayınlanan bu film kaç saat kaç dakika sürmüştür diye soruyor. Ne yapmamız lazım? Aradaki farkı bulmamız lazım değil mi? Kaç saat geçmiş? O zaman on bir kırkta bittiğine göre on bir kırktan dokuz elliyi çıkartırsam eğer bu aradaki fark bana bu filmin kaç saat sürdüğünü gösterecek. Peki kırktan elliyi çıkarabiliyor muyum? Çıkaramıyorum. O zaman ne yapalım? Buradan bir saati dakikaya ekleyelim. on birden bir saati aldım. Kaç kaldı? on saat kaldı. Peki bir saat altmış dakikaydı değil mi? O zaman buraya altmış dakika olarak ekledim o bir saati. altmış kırk daha yüz oldu burası. dokuz elliye zaten hiçbir şey yapmamıştım. Peki şimdi çıkartalım. yüzden elli çıktı. elli. ondan dokuz çıktı. bir. Demek ki bir saat elli dakika sürmüş. Bakın A seçeneğine bir saat elli dakika. Cevap A olacak. Dokuzuncu sorudayız. Saat yirmi bir ellide uyuyan Melek on saat yirmi dakika uyuduğuna göre saat kaçta uyanmıştır diye soruyor bize. Yani yapılması gereken yirmi bir ellide uyuduğuna göre kaç saat uyumuş? on saat yirmi dakika. on saat yirmi dakikayı bir ekleyelim bakalım. Saat kaç olacak? Şimdi elli, yirmi daha yetmiş, yirmi bir, on daha otuz bir. Şimdi otuz bir yetmiş diye bir saat yok değil mi? Şimdi önce şu yetmiş fazlalık ya, altmıştan sonrası bir saat oluyordu ya. Önce onu bir düzenleyelim. Yani buradaki yetmişin içinden Bir altmış dakikayı buraya bir ekleyelim bakalım. otuz bir saati otuz iki saat yapıyorum. Bir saati buraya ekledim. bir saat altmış dakikaydı ya. yetmişin içinden altmışı da çıkardım. Burada on kaldı. Şimdi aslında saat otuz iki on. Ama böyle bir saat dilimim yok değil mi? Şimdi nasıl yapıyorduk? Saatler başlıyordu. Gece tam yirmi dörtte ne oluyordu? yirmi dörtten öncesi bir önceki gün, yirmi dörtten sonrası bir sonraki gün oluyordu. O zaman yirmi dört ile bakın otuz iki arası kaç saat? Yani aslında şöyle olmuş. Uyumuş, uyumuş, uyumuş. yirmi dörtten sonra saat sıfırlanıyor. otuz ikiden yirmi dört arası sekiz saat. Yani şunu düşünebilirsiniz. Gece yirmi dörtten sonra uyudum, uyudum, uyudum. yirmi dört oldu saat. yirmi bir ellide uyudum. Uyudum, uyudum, uyudum. yirmi dört oldu. Uyumaya devam ediyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz ikiye kadar geliyorum. Yani yirmi dörtten otuz ikiye kaç saat daha geldim? sekiz saat daha geldim. O zaman saat, saat sekiz on olmalı. Yani B seçeneği doğrudur. onuncu sorudayız. Bozuk bir saat her yirmi dört saatte beş dakika ileri gidiyor. Buna göre saat ayarlandıktan bir ay sonra on bir kırk beşi göstermesi gerekirken saat kaçı gösterir? Onu bulacağız. Şimdi her yirmi dört saatte bir beş dakika gidiyor. Şimdi yirmi dört saat bir gün değil mi? yirmi dört saat bir gün. Yani her gün beş dakika ileri gidiyor. Peki bir ay sonra kaç gün geçmiş olacak? Bir ay otuz gündü. Öyle değil mi? Her gün beş dakika ileri gittiğine göre otuz günde kaç dakika ileri gitmesini beklerim? otuz çarpı beş ile çarparsam yüz elli dakika değil mi? Bir günde beş dakika ileri gidiyor. otuz günde otuz çarpı beş yüz elli dakika ileri gidecek. Yani bir ay sonra saat yüz elli dakika sonrasını gösterecek. İleri gidiyor. Peki yüz elli dakika kaç saat? Onu bulalım hemen. yüz elliyi ne yapacağım? İçinde kaç tane altmış var? Kaç saat var? altmışa bölmem lazım. iki kere altı on iki, yüz yirmi, otuz. Demek ki iki saat otuz dakikam var. iki saat otuz dakika. Saat on bir kırk beşi göstermiş. Yanlış. Ne? Aslında on bir kırk beşi göstermesi gerekirken iki saat otuz dakika ileriyi gösterecek. Hemen ekleyelim. on bir kırk beşe iki saat otuz dakika eklememiz lazım. Çünkü ne demişti? İleri gösteriyordu. Yanlış gösteriyordu. Ekleyelim. otuz, kırk beş daha yetmiş beş, on bir, iki daha on üç. Şimdi on bir yetmiş beş diye bir saat olmaz. Bu yetmiş beşin içinden altmış dakikayı saate eklememiz lazım. O zaman yetmiş beşin içinden bir saati on üçe ekledim. Ne oldu saat? on dört oldu. yetmiş beşin içinden altmış dakikayı aldım. Kaç kaldı? on beş kaldı. Demek ki saat on dört on beş olmalı. Yani D seçeneği doğrudur.
on birinci sorudayız. Yine bir tarih sorusu. yirmi sekiz yedi bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde işe başlayan Furkan beş altı iki bin dokuz tarihinde işten ayrılmıştır. Ne kadar süre çalışmıştır diye soruyor. Yani bu iki tarih arasındaki farka bakmamız lazım. Önce yılı yazıyorduk, hatırlayalım. iki bin dokuz, sonra ay altı, sonra gün beş. Bu işe girdiği tarih. Çıktığı tarih ise bin dokuz yüz doksan sekiz, ay olarak yedi, gün olarak da yirmi sekiz. Buradaki farka bakmamız lazım. Şimdi ne yazdık? Önce bir hatırlayalım. Buraya yıl, buraya ay, buraya da gün yazdık. Sırayla başlıyorum şimdi. beş günden yirmi sekiz günü çıkarabilir miyim? Çıkaramam. O zaman ne yapacağım? Buradan bir ayı alacağım. Bu günün içerisine vermem lazım. Peki bir ay kaç gün? otuz gün. O zaman buraya bir artı otuz yapmam gerekiyor. Buradan da bir, bir ayı çıkarmam gerekiyor. Şimdi baştan yazalım. Yılımız iki bin dokuz. altı ayın içinden bir ayı aldım. beş ay kaldı. beş gün vardı. Bir ay otuz gün olduğu için buraya aldım ya, otuz ekledim. otuz beş oldu. Peki aynen aşağıdaki tarihe hiçbir şey yaz-, yapmadığım için onu aynen yazıyoruz. Çıkartalım bakalım. Artık otuz beşten yirmi sekizi çıkartabilirim değil mi? Çıkardığım zaman otuz beşten yirmi sekizi yedi kalacak. yedi gün tamam. Peki geldik aya. beş aydan yedi ayı çıkarabilir miyim? Çıkaramam. O zaman ne yapayım? Buradaki bir yıldan bir yılı buraya aktarayım. iki bin dokuzdan bir yılı çıkarırsam ne oldu burası? iki bin sekiz oldu. Peki ben aya ekliyorum. Bakın aydayız. Bir yıl kaç ay? on iki ay değil mi? O bir yılı buraya ay olarak eklemem lazım. beş artı on iki, on yedi ay olarak ekledim. otuz beş aynen duruyor. Aşağıdaki tarihe de yine hiçbir şey yapmadık. O da duruyor. Peki bu çıkarma işleminde zaten burayı yedi gün bulmuştuk. on yediden yedi çıktı on ay. iki bin sekizden bin dokuz yüz doksan sekizi çıkartıyoruz. sıfır. sıfırdan dokuz çıkmaz. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan dokuz çıktı sıfır, sıfır, sıfır. Demek ki burası da yıl. Ne kadar çalışmış? on yıl, on ay, yedi gün. Bakarsak seçeneklere C seçeneği doğrudur. on ikinci soru, testin son sorusundayız. Burada bize bir tarife vermiş bakın. Başlangıç ücreti beş lira, her dakika elli kuruş diye. Bir eğlence merkezindeki bilgisayar oyununun tarifesi yukarıda verilmiştir. Okey. Arif bu eğlence merkezinde bilgisayar oyunu oynamış ve on bir lira ödemiştir. on bir T L ödemiştir. Kaç dakika oynamıştır diye soruyor. Şimdi bir başlangıç ücreti var bakın burada beş lira. Bu önemli. on bir lira ödemişti. beş lirası bunun başlangıç ücreti. Bunu çıkartalım. Aslında oynadığı oyun dakikası için altı lira ödemiş. Peki bir dakikası elli kuruş. altı lirayı kaç dakikaya ödemiş olabilir? Şöyle düşünün. Her dakika elli kuruş. Yani iki dakikada bir lira veriyor.
altı lirayı kaç dakikada verecek? Bakın altı çarpı iki, on iki. Cevap D seçeneği olacak. Bu videonun senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan arkadaşlarınla paylaşmanı rica ediyorum.